Yunanistan dediğin kırk beş dakika.
Tabii lan, böyle hepimiz bir ekip böyle. Hep beraber yanımıza kız almadan hep beraber doğruca gideriz.
Niye Arzu ablamı sattın şimdi?
Yavrum kazık sordun. Hatta sorduğun sorunun yanında kazık kürdan kalır. Bülent abine Roma mızrağıyla atladın.
Peki bunu itersen ne olur? Allah! Ne oluyor ya?
Lan, lan oğlum. Ne yapıyorsun? Dur. Ne yapıyorsun, böyle yapılır mı?
Lan oğlum az kalsın yarın. Ya, yarını göremiyorduk ya lan.
Mehmetcan, birden böyle gaz verilir mi?
Ne güzel işte, yol boş.
Ne yapacaksın? Devam edecek misin böyle? Allah Allah. Ya tatile geldik. Niye asıyorsun suratını?
Ay ne yapayım Sinem, canım sıkkın. Allah Allah. Öyle abuk sabuk kızlarla böyle burun buruna. Ama yok tabii, hata bende. Adamı niye yalnız bırakırsın ki?
Ne yapacaksın? Annesi misin? Tasmasıyla fifini mi dolaştırıyorsun? Allah Allah. Olur mu öyle şey ya? Ne kadar daha peşinde dolaşacaksın zaten? Sen şimdi bana söyle bakayım, nasıl yakaladın sen?
Aslında yakalamak gibi bir şey yok.
Hı.
Yani böyle kızla fazla yakın böyle konuşuyorlardı. Kız Bülent'in ağzının içine düşmüştü ya.
Bülent ne yapıyordu tam olarak?
Ne yapacak? Kızın karşısında böyle kasım kasım kasılıyordu.
Ha, bak işte bebeğim. Bak bir tanem. Bunlar orta yaş bunalımı. Artık geliyor yavaş yavaş. Yapacak bir şey yok. Orta yaş geliyor çünkü. Bu adamlar iki tane güzel kızdan birazcık böyle iltifat aldılar mı, biraz kaş göz süzdüler mi, böyle kendilerini bir şey zannediyorlar. O kafalarında olmayan beyin böyle kulaktan denize doğru akıyor gidiyor yavrum. Anladın? Ay. Peki ne yapacağız? Sürdürecek misin sen şimdi böyle burnunu sürtmeyi ha?
Ya aslında bilmiyorum, biliyor musun? Yani tamam çok kızdırıyor ama onun dışında iyi. Yani yanlış bir şey yaptığı zaman ay köpek yavrusu gibi bir bakıyor bana.
Oy papi papi. Benimki de ismi lazım diye bir hayvan gibi bakıyor ama neyse.
Hmm.
Gözüne tak bakayım. Hadi tak bakayım.
Ay, içi geçer. Oyna bu.
Uy dedesinin bir dedesi. Ellerine bak Esma.
Çok fazla ellemeyelim de uykuya dalsın çocuk. Çok hareketli değil mi?
Abisine benzeyecek galiba. Memocan'a da aşk olsun. Bir ellemedik, bu otel kaldıydı. Buranın da huzurunu kaçırdı işte.
Ay hiç alışık değilim böyle şeylere. Elin adamına rezil olduk öyle değil mi?
Aman adam da gıcığın tekiymiş canım. Neydi onun adı? Kemal Mine. He. Azıcık müzik sesinden ne olur? Çocuk canım bunlar. Yani sana ne efendim, sana ne?
Bu ne rezalet?
Bu ne terbiyesizlik? Böyle otel mi olur canım? Siz müşterilerinize dalga mı geçiyorsunuz? Müdür bey, neredesin?
Kemal Beyciğim, Kemal Beyciğim bir sıkıntınız mı vardı acaba?
Güneşlenirken kim koydu bu sandalyeyi önüme?
Efendim çok özür dilerim yani.
Bana bakın. Kim yaptıysa bulacaksınız.
E, tabii efendim, tabii ki buluruz.
Bana masal anlatmayın. Yeter artık. Ne bu ya? Rezil ettiniz beni herkese karşı.
Tövbe tövbe, ne bu be?
Kim yapmıştır dersin ha?
Kim? Bizimki?
Ha?
Yok canım, sanmam.
Aa, burası bizim otel değil mi ayol?
Aa evet burası. Dur bakayım. Bu Mehmetcan'ın dün fotoğraf çektirmek istediği futbolcu. Bora değil mi bu Bora? O bu. Ha?
Tanınmış futbolcu Bora, Bodrum kaçamağında bir güzelle yakalandı. Şimdi nişanlısının ne tepki vereceği düşünülüyor. Bak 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 bak. Aa bak bak buralarda çekilmiş işte.
Evet burası işte.
Bak bak.
Aşkım, bir tanem. Ne olur dinle. Vallahi billahi fotomontaj. Benim başka kızla ne işim olur ya?
Bora! Demek benimle ne işin olur ha? Alçak!
Oh çok iyi oldu. Hak etmiş.
Bu ne rezalet?
Bora Bey bir sorun vardı efendim.
Böyle otel işletmeciliği mi olur arkadaşım?
Efendim bir yanlış anlaşılma olmuştur herhalde. Bir,
Çekil kardeşim çekil. Bunun hesabını vereceksiniz.
Şey bir konuşalım, bir sakin olun efendim. Görüşelim isterseniz.
Burnuma kötü kokular geliyor. Bence bu da Memocan'ın işi.
Yok daha neler Esma. Bak sen dinlen bak. Buranın güzelliklerinin tadını çıkar canım, boş ver. Ne Memocan'ı boş ver.
Ha, değil mi ya? Şuraya bak, her yer yemyeşil. Muz ağaçları, üstünde muzlar hiç görmediydim. <laughs> Ha, şuradaki adam mı?
E o Yunan adası.
Aa, bak, bak hele. Yunan adası ha?
Nur. Bak bu akşam bir konser varmış. Ne dersin, gidelim mi buna?
Gidelim.
Güzel olur.
Beraber bir balayı yaparız.
Esma, Urfa'ya gittiğimizde biz de sıra gecesine giderek.
Gidek ya. Ama bunlar da aşkım, cicim, canım filan.
Aşkın arkadaşları var, aşkın adında da belki.
Şuraya bomba geliyor. Hayır.
İnşallah.
Yeh be pehlivan.
Oha abi ya, boğuluyorduk.
Kesin dedikodu yapıyorlar yukarıda.
Tabii canım. Sinem de ver gazı coştur lafı yapıyordur. Ama bu sefer hak etmişim be oğlum.
Yok be abi, ne haklısı yok. Ben hiçbir şey yapmadım ya. Karı bana askıntı oldu, karı.
Bırak bu işleri.
Of Ali ya of. Pardon. Arzu.
Konuşalım mı biraz?
Ha konuşun. <laughs> Ben de hanımla konuşayım.
Ne yapıyorsun?
Demir tutmuş mu ona bakıyorum. Dibi taramaya başlarsa akıntıya kapıldık demek.
Ama çok şey biliyorsun.
Ne sandın kardeş?
Aslında kolay bir şey. Bülent abime söyleyeyim bana bir günlüğüne versin, hem Oya'ya dava atar.
Sen bisikletle karıştırdın herhalde. Sandığın kadar basit değil. Hem Bülent abinin teknesi değerlidir. Sabah akşam burada kalıyorum. Daha beni bile dümene geçirmedi.
Sen burada mı kalıyorsun?
Evet.
Gece gelsek seni buluruz yani.
Evet, niye sordun ki?
Öylesine sordum yaz.
Çok mu üzdüm seni?
Biraz.
Ya vallahi üzmek istemezdim ya. Hem ben de mağdurum. Hayır, masumdum. Yani ben hiç seni üzmek ister miyim?
İstemez misin?
İstemem. İyi miyiz?
Tamam, iyiyiz işte.
Ha. Sen kıskandın mı beni biraz?
Kıskanırım. Ayrıca ben senin sevgilinim.
Sevgilimsin. Arada bunu hatırlaman iyi oluyor böyle.
Çocuklar da dönmeyi bilmedi ha.
<laughs> Ee, onlar şimdi o koy senin, bu koy benim geziyorlardır Mehmet Beyciğim. Değil mi? Büyükleri düşünen kim efendim?
Olsun canım, bizim de ufaklığımız var yanımızda değil mi? Ece, Ece nerede? Ece yok. Ece!
Ece!
Ece, Ece yok. Nerede çocuk ayol? Bu çocuk geçti mi buradan?
Ece!
Ay havuza düşmesin çocuk.
Kız çocuğu gördün mü? Şöyle iki yaşında küçük bir kız çocuğu gördünüz mü? Görmedim efendim. Nasıl görmezsin kardeşim? Ece! Allah Allah! Ece!
Çocuğu gördünüz mü? Küçük bir çocuk. Nasıl görmezsin? Kocaman çocuktu.